Şimdi selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum tekrardan. Şimdi bildiğiniz üzere size tercümeler verildi arkadaşlar. Şimdi bu tercümeleri ben yapacağım size. Çünkü ben tek tek hadi Ayşe sen burayı doğru yaptın, Fatma sen burayı yanlış yaptın, Zehra senin bu tarafı yanlış demeye girsek burada işin içinden çıkamayız. Şimdi sizden ricam hepinizin önünde defteri, kalemi, silgisi olsun. Ben tek seferde şöyle 5 dakikada şu tercümeyi bitirip yeni konuya gireceğim. Bakalım nerede yanlış yaptınız, nerede doğru yaptınız? Siz de kendinizi masanızın başında böyle bir teyit edin benimle beraber, tamam mı? Bakalım nerelerde yanlış yapmışsınız. Zaten tercümeyi yapmayan arkadaşlarımız, ödevlerini yapmayanlar var. Bu grupta bayağı eksik ödev var. Bak Şerife ödevini yapmamış. Derste ise bir neden yapmamış acaba hocamız? Pervin mesela ödev yapmamış. Bir mesaja bakalım. Hocam bunlar hareketsiz. Vereceğim. Harekeye vereceğim. Onları hepsini anlatacağım. Şimdi Pervin yapmamış, Nureyla yapmamış, Havva yapmamış, Fatma yapmamış, Nur yapmamış. Bu gruptan bayağı eksik ödev var yani. Bayağı var. Niye arkadaşlar? Yani bu tercüme çok da uzun bir şey değildi, yapılabilirdi. Gerçekten uğraşılsaydı yapılabilirdi. Ama emin olun uğraşmadan yapamazsınız. Yani anlayamazsınız. Biraz uğraşın arkadaşlar lütfen. Biraz uğraşmanızı istiyorum. Bakalım şunu bir. Aa, benim şey gitti pardon. Kabul edelim. Tamam arkadaşlarımız geldiler yavaş yavaş. Şimdi tercümeye hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ekranınız var mı? Bir an ekranım gitti de benim. Sema var. Alalım. 14. Hadi bunun 5 kişisi de gelmemiş olsun derse. Tamam hemen hemen bir 5-6 öğrenci eksik bu sınıfta. Şimdi arkadaşlar hemen tercümeye başlayayım. Siz de defteriniz, kaleminiz elinizde, yanlış yaptığınızı silin, düzeltin. Lütfen düzeltin. Yani düzeltmeden o yanlışı öyle bırakmayın. Tercümetül cümletu ed-dersus sani. Dersus sani ne demek? 8. dersin ders cümlelerinin tercümesi. Şimdi birden başlayalım. Ekranınız var mı? Bir ses verebilir misiniz?
Var hocam.
Şeyin puntosu nasıl?
Evet.
Görebiliyor musunuz? Net mi yoksa?
Evet. Evet, çok net, gayet iyi.
Net hocam.
Şimdi arkadaşlar bakın ben bunu klavyeyle yazdım ya, telefon klavyesi kullandım. Şimdi telefon klavyesi, telefonunuza Arapça klavye indirebilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki Araplarda şey yok, klavyede hareke yok ya. O yüzden hareketsiz. Ben şimdi bunları harekeli okuyacağım. Siz de yanlış harekeniz varsa onu düzeltin. Bir, bu arada bu derste sayılarımızı da öğrenelim.
Şöyle Türkçedeki bir gibi arkadaşlar. Bir. Bayağı bildiğin Türkçedeki bir. Arapçada da aynı bir. Yani birinci cümle değil. Ekeltum yediniz et-ta'amı. Ben de yanlış yapmışsam siz de beni teyit edin. Hocam burayı yanlış tercüme ettiniz diye beraber böyle birbirimize yardımcı olalım. Ekele fiil, tum fail, et-ta'ame ise nedir? Hocam mef'uldür. Fiil, fail, mef'ul. 2. Bakın arkadaşlar iki rakamımız şöyle birin yanına yani şeye doğru bilgisayara göre sağa doğru böyle sol diyemeyeceğim çünkü şu tarafa dönünce bana göre sol oluyor. Yani şu tarafa doğru bir çizgiyi gördüğünüzde bu iki oluyor Arapçada. Tamam, tek bir diş var. Tek böyle bir çizgi. Bu iki oluyor Arapçada, tamam. O zaman buna ne diyoruz? İki. Arapçada bu iki. Hocam eddammede şedde var mı? Eddam, edamme. Etta'ame. Etta'ame evet. Evet, evet. Ben bu ikisini iki kadınlar için yapmışım. Yok, hayır, kadınlar için deseydik şey yapardık oraya. Bir parantez ayrıca varsa yapardınız. Yoksa yapamazdınız.
Hocam şu an ekranın önü görünmüyor.
Yok, ben ekrana yeni katılımcılar var da onu şey yapamıyorum. O yüzden. Sanki biri geldi tekrar geri gitti. Ya işte böyle zamanında bir şey yapsak arkadaşlar. Sanki biri geldi tekrar çıktı. Yani Zoom mu attı ne oldu anlamadım ki. Şimdi 2 numaraya bakalım. Ma şeribtum el ma'e. Ma şeribtum el ma'e. Parantez olmayınca müzekker yapacağız. Evet, evet, evet aynen. Parantez olmayınca müzekker yapacağız. Şöyle yapalım mı arkadaşlar? Bir saniyenizi rica edeceğim. Şu Ahmet tekrar dersten düşmüş. Ahmet arkadaşımızı bir alalım. Ben bitireyim, sorularınızı öyle alayım, tamam. Şöyle bir tercümemi bitireyim arkadaşlar, sorularınızı alacağım. Ahmet Hoca niye düşüyor ki dersten, ben anlamadım. Alıyorum da derse. Ahmet Hocam derse girebildiniz mi? Bir ses verebilir misiniz acaba? Tekrar mı düştünüz siz? Derste mi acaba ya? Ama ben görüyorum da kendisi derste. Tamam, muhtemelen derstedir diye düşünüyorum. Mikrofonunuz açmamışsınız ama beni şu an duyamazsınız Ahmet Hocam. O mikrofonunuzu açın, şeyi kapatın ama. Tekrar böyle yani ses şeyini açın. Ses iznini verin. Şu an ses izniniz kapalı görünüyor. Ma şeribtum içmediniz, el ma'e suyu içmediniz. Ma harfi nefi, şeribe fiili mazi, tum onun faili, el ma'e onun mef'ulü. 3. Arapçada 3 nasıl yazılır? Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane diş var. Sağa doğru gördün mü? 1, 2, 3. 3 tane diş. Türkçe'de Arapçada 3 böyle yazılıyor. Tamam. Hani ayet sonlarına da göreceksiniz bu ayet numaralarını falan. Bu şekilde ezber yapın. Yani nokta da koyduk burada. Üçüncü manasında yani. Nedir? Ma qara'ı Türkçenizdeki cümle şöyle olacaktı. Ma qara'ul kitabe. Yani nedir? Kitabı okumadılar. Lerler anlamını katan buradaki vav arkadaşlar. Kitabı okumadılar.
Sayılar nasıl okunuyor? Sayılar vahid, isnani, selase ama burada okunuşu önemli değil. Siz bunu 3 diye ezberleyin yeterli şu anki kurda. Yok yok, sayıların okunuşlarıyla bu kurda sizin işiniz yok. Sadece bunun 3 olduğunu bilin yeterli. Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayet sayısını böyle göreceksin. Sana 23. ayeti aç dediğinde sen o rakamın 3 olduğunu bilmen sana yeterli. Şimdi 4'e bakalım. Arkadaşlar 4 Arapçada 3'ün tam tersi. Bak çok basit. Türkçendeki 3'ü terse çevir. Tamam. O 4 oluyor artık. O zaman bir dördüncü cümleye bakalım. Ma vecedu bulmadılar. Neyi? El kaleme. Kalemi bulmadılar. O zaman ma nedir? Harfi nefi, yani negatif manasını kattı. Vecede fiili mazi. Vav onun faili. El kalem onun mef'ulü. Harekesi ne olmak zorunda arkadaşlar? Üstün olmak zorunda. Ahmet hocam sesim var aslında. Siz sese beni duymuyor aslında o. Çünkü mikrofonun iznini açmamış. Bir dakika arkadaşlar, az önce de konuştum ama ses iznini açın. Arkadaşlar. Aşağıda bir şey olacak Ahmet hocam. Duyamıyor ki beni ama. Aşağıda. Arkadaşlar belki de hepinizde gitmiştir. Beni duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyoruz.
Tamam, o aç çünkü ben görebiliyorum. Oradan açmamış. Şeyini görüntülüyorum. Şimdi 5'e gel, bir saniye şurayı yapmadım. Ma ne yapmadılar? Vecedu bulmadılar. Neyi? El kaleme. Kalemi bulmadılar. Şimdi ma harfi nefi, ma harfi nefi, vecede fiili mazi, vav onun faili, el kalem ise mef'ul. Şimdi 5 numaraya gelelim. 5 arkadaşlar bizim Türkçedeki 0 gibi, tamam. Yani Türkçemizdeki 0 Arap, yani 0 5 demek değil. Yani sıfırın şeklini anlatmaya çalışıyorum. Türkçedeki sıfırın şekli Arapçada arkadaşlar 5'e tekabül ediyor. 5. cümle yani. Ma darabu vurmadılar. Neyi? Nuran derse giremiyor demiş. Ya işte ben yani bilmiyorum ki neden giremediğini çözemiyorum. Şifresini mi acaba yanlış giriyor bu arkadaşlarımız? Şimdi sistemde bir hata olsa buradaki hiç kimse giremez. Şifresi ya da kullanıcı hata, ya iki alternatif var burada. Ya kullanıcı adı ve şifresini yanlış giriyor öğrenci ya da ders A'ya giremiyor. Yani yoksa bakın sistemde sorun olsa bu 10 kişi buraya giremez. Ben de giremezdim.
İki alternatif var. Arkadaşlara sorun. Deyin ki girememenizin nedeni ya kullanıcı adı ve şifrenizi yanlış giriyorsunuz ya da ders A saat 8 dersi yerine saat 9'a 8:50'ye giriyorsunuz ya da. Yani burada sorun olsa bak bu taraftakilerin hiçbiri giremezdi. Ya da telefonlarında bir ağırlık vardır. Telefonlarını kapatsınlar açsınlar. İnanın hani ben müdahale edemiyorum buradan hiçbir şekilde. Kalemi bulmadım ben olmayacak mıydı hocam? Kalemi bulmadım mıydı bu cümle? Vecedul kaleme. Yani Türkçesinde ben mi bulmadım? Böyle bir tercüme mi vermiştik size? Ben bir dakika PDF'e atmıştım Kur'an Okulu'nu. Hemen Kur'an Okulu mesajlarıma bir bakayım. Ben bulmadıysam doğrudur. Orasını yanlış yapmışız. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi sizin PDF'inizi buradan elimde açtım. Çünkü PDF'siz okuyorum. Kalemi bulmadım. Ha, evet işte doğru, arkadaşımız doğru diyor. Kalemi bulmadım. Şurası vav olmayacaktı. Bak gördünüz mü? Ben yanlış tercüme etmişim. Beni teyit etti. Ma vecettu. Burada tu olacaktı. El kaleme. Kalemi bulmadım. Şuradaki ma harfi nefi. Vecede fiili mazi. Vav onun vav demeyeceğiz. Burada tu onun faili. El kalem ise onun mef'ulü olacak arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi 6'ya geldiğimde 6 arkadaşlar bizim Türkçemizdeki bir saniye şu kapıyı kapatayım. Yani 2'nin tam tersi. Arapçada 2'nin tam tersi arkadaşlar. Yani şöyle 2 ile 6'yı nasıl karıştırmayacaksınız birbirinden? Bakın. 2 bu tarafa doğru çizgisi. Yani bilgisayara göre sağ, sola doğru, sağa doğru, artık bu ben dönersem bana göre sağa, oraya göre ya şu tarafa diyelim yani. 6 ise şu tarafa doğru bakın. Böyle bu şekilde 6 oluyor. Tamam. Bu arada Ahmet Bey acaba mikrofonu düzeltti mi? Böyle şey oldum. Acaba açmış mıdır diye bir kontrol edeyim. Ahmet Bey beni duyabiliyor musunuz hocam? Düzeldi mi mikrofonunuz? Böyle bir şey olmasın. Yani hak olmasın diye ders boyunca düzeltmemişse. 4'ü tekrarlar mısınız? Ahmet hocam hala düzeldi değil mi? O mikrofon iznini verince 4'ü tekrarlayalım. Tabii. Şimdi şu arkadaşlar ma vecettu olacaktı. Tu. Ben burada yanlış bir tercüme yapmışım. Yani ben onu ma vecedu yapmışım. O erkekler kalemi buldular yapmışım. Tamam. Onun doğru tercümesi ma vecettu olacaktı. Şimdi Arapçada dedik ki 5-0 şeklinde. Tamam. 6 ise bu tarafa doğru. Ma fetehte kapıyı aç, kalemi bulmadınız. Tamam, kalemi bu özür dilerim şu 5'i yapmadık ya. Bir an dikkatim dağıldı mesajlara bakınca, kitabı okumadılar dedik.
Kalemi bulmadınız. Tamam. Kalemi bulmadınız. Hasan'a vurmadılardayız. Özür dilerim. Şu 5'teyiz. Bunu yapmadık. Ma darabu vurmadılar. Hasane. Hasan'ı vurmadılar. O zaman ma harfi nefi, darabaya kadar fiil. Şuradaki vav onun faili. Hasan ise burada mef'uldür. Hasane. Bak harekeye veriyorum. Eğer sen onu Hasan'ı yapmışsan düzelt onu, tamam mı? Şimdi 6 dedik şu şekilde. 6. cümlemiz ne? Kapıyı açmadın. Parantez vermiştik. Yani parantezde sen kadın yapacaktın burayı. Yani buranın doğru harekesi şöyle olacaktı. Ma fetehti el babe. Tamam, siz de bir kontrol edin bakalım doğru yapmış mısınız diye. Ma harfi nefi, fetehe fiil, t fail, el bab ise burada mef'ul yani nesne. Şimdi 7'ye gelelim arkadaşlar. 7. cümleniz de 7 ile 8 Arapçada birbirine çok benziyor. Öğrenciler bunu çok karıştırıyor. Ben öğrencilerime şey diyorum bak. Şu 7'nin altına bir çizgi çekersem bu Y harfi olmaz mı Türkçedeki Y? Evet, Türkçedeki Y'ye dönüşür. O zaman bu 7 ama şöyle şapka şeklinde olursa 8 oluyor. Tamam. Şu aşağı doğru olursa 7, şu şekilde olursa 8. Şimdi adama teşekkür etmedin demişiz. Ama erkeğe göre. Me şekerte teşekkür etmedin. Er racule adama teşekkür etmedin. Ma harfi nefi, şekere fiili mazi, t onun faili, er racule ise onun mef'ulü oluyor. Raculün harekesi üstün olacak. 8'i az önce söyledik. Ne demişiz Türkçe'de? Demişiz ki çocuğa yardım etmediler. Ama bu yardım etmedileri arkadaşlar o kadınlara göre yapacağız. Yani şey göre, o kadınlar bölümü. Ma nasarne yardım etmediler. Kime? El velede çocuğa yardım etmediler. Ma harfi nefi, nasaraya kadar fiil, şunun nunun isviye yani fail zamirimiz. El velede ise arkadaşlar cümlenin mef'ulü olmuş oluyor. 9'dayız. 9 bakın Türkçemizdeki 9 gibi aynı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Zaten bunun için ekstra bir şifrelemenize gerek yok. Aynısı. Peki ne demişiz 9'da? Demişiz ki soruyu bildiniz. Alim tum, bak hareke veriyorum. Varsa yanlış bir hareken defterinde düzelt hemen. Alim tum bildiniz. Es-suale soruyu bildiniz. O zaman alimeye kadar fiil, tum onun faili, es-suale ise onun mef'ulü. Ona gelelim. 10 Türkçe'de de şöyle yapmıyor musun? Türkçe'de de bir bir yanına bir tane sıfır getirmiyor musun Türkçe'de? Evet öyle yapıyorsun. Arapçada da öyle. Bir tane bir, bir tane nokta. Ha bak Arapçada sıfırı karşılayan benim Türkçemdeki nokta. Tamam. Türkçedeki nokta eşittir Arapçada sıfır. O zaman bir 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 nokta olunca 10 oluyor. Ma keteb ne demişiz arkadaşlar burada? Dersi yazmadılar dedik.
Kalemi kırmadınız vardı. Dersi yazmadılar. Ama kim yazmamış? O iki kadın. O zaman o iki kadınsa ma ketebeta olacak. Yani burada bir tane T olacak arkadaşlar. Çeken bir ta. Derse, dersi yazmadınız. Şu ma harfi nefi, ketebeye kadar fiil, ta'sı fail, ders ise mef'ul. 11 nasıl yazacağım hocam Arapçada? Şimdi sen bu birin Türkçe'de bir olduğunu bildin ya. Tamam. Sen Türkçe'de de 11 yazman için iki tane bir yan yana getirmiyor musun? Evet. Arapçada da öyle. Değişen bir şey yok. İki tane bir getireceksin yan yana. O zaman bunu gördüğün anda 11 diyeceksin. Ma keser ne şey gibi mi okunuyor? Yani Türkçe'de 11 diye okuyoruz ya. Önce 10, onlu sayıyı söylüyoruz, sonra birlik rakamını. Hayır, Arapçada öyle değil arkadaşlar. Tam tersine ehade aşere, isna aşere. Yani Kürtçe'de de öyle, Farsça'da da öyle. Tersine geliyor sayılar. Yani 1, 10 şeklinde. Şimdi bu bizim konumuz değil. Sadece hani şunu 11 olduğunu bilsek yeterli. Ma keserna kırmadık el kaleme. Ma harfi nefi, kesere fiili mazi, na onun faili, kalem onun mef'ulü yani nesnesi. Son cümlemiz 12'yi nasıl yapacağım hocam? Çok basit. 1 yanına da 2 getiriyorsun, 12 oluyor. 1'in 1 olduğunu zaten ezberledin az önce. 2'nin de çizgisinin şu tarafa doğru olduğunu. Nedir? Konu ne? Ma keteptum. Yazmadınız. Ed derse, dersi yazmadınız. Ma harfi nefi, ketebe fiili mazi, tum onun faili, ders onun mef'ulü. Şimdi bir mesajla bir bakayım. Nerelerde yanlış, nerelerde doğru yapmışsınız. Çok hatalarınız çıktı mı tercümede, ödevlerinizde? 9 ile ilgili soru sorabilirim. Tabii ki buyurun lütfen. 9'a bir gelelim. Ha, önümüzde.
Hocam 9'da soruyu bildiniz mesela. Ben orada şöyle düşündüm. Alim Tüma dedim. Yani neden Alim Tüma?
Hayır. Ama
Siz ikiniz soruyu bildiniz gibi algıladım ben.
yok, ya özellikle ikiniz demiş olsaydım sana açacaktım. Parantezde ikinizi diyecektim. İkiniz demediğim müddetçe siz kelimesi Arapçada çoğuldur. Yani o tuma arzu sadece ikililere gidiyor.
Hı,
Tuma sadece ikililere.
tamam.
Yani aynen tumaları Arapçada ikililerin dışında asla çoğulda kullanmıyorsun.
Tamam hocam.
Peki. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar?
Tamam.
Bu PDF'i sonlandıracağım. Ödevinizi bu şekilde teyit etmek zorundaydım. Çünkü nereyi yanlış, nereyi doğru yaptığınıza dair ben bakmak durumundaydım. O yüzden yeni konuya girmeden sizin tercümelerinizi şöyle bir yaptım. Genellikle tercümeleri ben yapıyorum arkadaşlar derslerde. Böyle hızlı bir şekilde yani öğrenciye çok havale etmiyorum. Çünkü öğrenciye havale ettiğimde ne olacağını biliyorum. <laughs> Yapmıyor ya da yapacağım diyor bir şekilde. Şimdi sizinle bir tane harfi cer yani yeni dersimize gireceğiz. Bir 10-15 dakika yeni dersimizden de biraz çalışalım. Ondan sonra tekrar ara verelim. Lütfen benim sizden ricam giremeyen arkadaşlarınıza şöyle yani bir şey yaparsanız de ikinci derse ara verince kendi tecrübenizi bir paylaşırsanız onlarla arkadaşlar şu şekilde girin diye şey yaparsanız gerçekten çok memnun olacağım arkadaşlar.
Bu kapatayım. Şimdi ekranımız açılması gerekiyor. Açılsın. Aslında keşke tercümeyi sona bıraksaydım da ilk derse böyle konuyla girseydim. Ama onu unuturdum. Muhtemelen unutacaktım. Şimdi ekranınız var mı arkadaşlar? Yok mu? Şöyle bir mesaja bakayım.
Var hocam, var.
Tamam.
Şu an var.
Şimdi bugünkü, evet tamam. Ben 5'i Hasan'ı öne koydum. Fark etmez. Ötre yapmamışsan bir şey olmaz. Şimdi bugünkü konumuz harfi cerler. Şimdi bir 10 dakikamız kaldı. Biz harfi cerleri anlatacağız ya. Tekrar bir 10 dakika ara vereceğiz. Tekrar geleceğiz. Yeni konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi biz derslerimizin başında ne işledik? 3 kelime işledik. Hemen ilk derse bir geri dönün. İlk derste ne dedik? İsim, fiil ve harf demiştik değil mi? İsim, fiil, harf. Arkadaşlar isimler neydi? Elma, çiçek, masa, kalem, defterdi. Peki fiiller neydi? Geldi, gitti falan. Harfler neydi? Tek başlarına bir anlamı yok. Tamam, ismi öğrendik, fiili de öğrendik. Fiil çekimlerimiz de sağlamlaştı. İsmi öğrendim, fiil öğrendim. Ne kaldı? Harf. Peki ilk derste size ne demiştim arkadaşlar? Harf deyince Türkçedeki A, B, C'yi anlamayacaktık değil mi? Türkçedeki bağlaçları anlayacaktık. Ha işte benim Arapçada harfi cer dediğim Türkçeme tekabül eden budur. İsimlerin başına harfi cer denen harfler olursa o ismin sonunu esre yaparlar. Bu harfi cerler en çok kullanış sırasına göre şöyledir. Bakın tek başlarına bunların hiçbir anlamları yok. Bak mesela sen Türkçe'de den diyorsun. Denin Türkçe'de bir anlamı var mı ya? Yok, hiçbir şey yok. Ama sen evden dediğinde ne oluyor? Bak bir şey çıktı ortaya. Peki bunların fonksiyonu nedir? Yani ötre, esre falan. Arkadaşlar bunlar harekeleri mebnidir. Ne demek mebni? Yani değişmiyor. Bu mini getirip de mun, min, ma falan yapamıyorum. Fakat bunlar yanına gelen her kelimeyi esre yaparlar. Zaten eskiden cer derlerdi şeye. Kürtçe elifba okumalarında da öyleydi. Cer. Yani ser, ecir, i gerçi yok. Siz Kürtçe elifba okumamışsanız ya da Farsça o cer kelimesi tanıdık gelmez. Ser, ecir, i gelmez ama genelde o esre konumu olan şeye cer deniliyor. Peki şimdi adı üzerinde harfi cer, esre yapacak. Birinci cerimiz min. Kur'an-ı Kerim'de en çok kullandığımız cerleri anlatacağım. Kur'an'ın dışında arkadaşlar geçen cerleri kullanmayacağım. Yani burada sadece işimize yarayan cerleri alacağız. Şimdi bak. Min, dendan, başlamak, kısmiyet ve açıklama için kullanılıyor. Bakın şimdi minel beyti, evden. Şimdi bak evden çıktım. Haraç tu çıktım. Buraya kadar biliyorsun haraç tu.
Valla onların kesilmemiş, benim kesilmiş demek ki.
Mikrofon kapatabilirsiniz.
Hı.
Nesrin hocam, sessiz alayım seni. Bakın evden çıktım. Haraçtu çıktım. Minel beyti evden. Ha, şimdi hocam ben evden demek istediğim zaman Türkçe'de ev kelimesini kullanıyorum. Sonra den diyorum. Arapçada da öyle mi yapacağım? Hayır. Arapçada tersten geleceksin. Den evden. Den ev. Özür dilerim. Den ev diyeceksin. Den ev. Bak minel hani bu cezimdi. Bağlamalar cezimle nedir? Bağlanacak şurası. Minel geçiş olsun diye. Minel bağla beyti. Sonunu esreleyeceksin. Evden çıktım. Şimdi anlam ne oldu? Harace fiil, tu fail, min cer. Harfi cer demene gerek yok. Direkt cer de buraya. Cer, beyti mecrur. Niye ben buna mecrur diyorum arkadaşlar? Bak mecrur dememin sebebi esrelendi. Hani şey ya, böyle aşık maşuk dersin böyle. Aşık maşuk, seven sevilen. Yani hani cerrah deriz, cerrah. Niye cerrah diyoruz? Cerh yani onu yaralayan, onu yara açan manasında. Cerrah Arapça bir kelime. Bak cer yani esre yapıyor. Bu min bundan sonraki esre. Hocam esre yapmasam ne olur? Yapamazsın diye bir şey yok. Yapmayayım diye bir şey yok. Yapmazsan anlamı katledersin. Kesinlikle harfi cerden sonra gelen kelimeyi esre yapmak zorundasın. Cer mecrur, cer mecrur. Tamam. Çocuk bir pencereden baktı. Şimdi bak. Nezara baktı. Şimdi arkadaşlar Türkçe'de de nazar diyoruz ya, nazar. Nazarı aslında kötü bakış anlamında kullanıyoruz ama nazar Arapçada bakış demek, bakmak. Nazara baktı kim? El veledu çocuk baktı neyden? Min nafizetin, bir pencereden. Hocam sadece esre mi yapabilir? Hayır. Eğer sen tenvinli bir kelimense kullandığın kelime çift esre de alabilir. Bak min nafizetin yaptı. Çünkü bir pencere diyorsun, eliflam alamazsın. Bir kelimenin sonunda da tenvin varsa başına ne alamazdı o kelime? Tenvin alamazdı. Tamam. Diğer örnekte de öyle. Her örnekten birer cümle yapacağım ki en azından arkadaşlar konunuz yetişsin. Bakın. Diyor ki minle alakalı harfi cerden sonra gelen isim harfi tarif yani elif lamı kastediyor. Elif lamla başlıyorsa nun cezim yerine fetha ile kullanılır. Yani burada sana okuyuşla alakalı bir kolaylık veriyor. Yani ben şimdi size şöyle söyleyeyim. Min el beyti demek mi daha kolay? Min el beyti demek mi daha kolay? Hocam min el beyti. Ha, demek ki bu mini geçişteki elif lama böyle bağlayabilirsin. Evet, Kur'an'da geçen en çok cerlerimizden bir tanesi fi. Hani Kur'an'da çok görürsünüz. Fi sebilillah geçer değil mi? Allah yolunda. Hocam bir cerin sadece bir anlamı mı var? Arkadaşlar bir cer birden çok anlama da gelebilir. Hatta yanına geldiği fiilin anlamını bozan cerlerimiz de var. Fakat burada şu an konu bu değil. Konu sadece bak D'de anlamını verir, içinde anlamını verir ve hakkında anlamını verir. Hakkında.
Şimdi bazen de böyle mekan ya da zarf manası da verebilir. Mesela okuldaydım. Nerede? Okulda. Hani böyle bir mekan zarfı da verebilir. Şimdi bak ev tek başına bir anlamı yok. Ama sen fil beyti dediğinde evde diyorsun. Peki ben ne yapacağım hocam? Önce evi sonra fiil mi? Hayır. D ev. D ev getireceksin. Yani önce D'yi kullanacaksın. Burada D'ye tekabül eden fiildir. O zaman bakın bugün evde oturdum. Celestu oturdum. Nerede? Fil beyti. Bakın şimdi şu fi ne yapmış? Yanındaki beyti esrelemiş mi? Esrelemiş. O zaman ne diyeceğim hocam? Fi cer, el beyti mecrur, cer mecrur, cer mecrur, cer mecrur. Böyle bunu diline alıştıracaksın. Tamam mı? Yani dilin buna alışacak. Çocuk arabanın içinde. Bak bu sefer de D'de olarak getirmemiş de içinde olarak getirmiş. Çocuk arabanın içinde oynadı. Elveledu çocuk laibe oynadı. Fis seyyareti arabanın içinde. Yani arabada. O zaman zaten burayı biliyorsun. Laibe fiil, veled fail. Ne diyeceğim buraya sadece? Bugünkü konum ne? Fi cer, seyyareti mecrur. Cer, mecrur, cer, mecrur. Dersi okulda yazdım. Bak okulda, de, da manası. Şimdi bakın. Bir soru var. Mecrur esrelenen mi? Ah, evet, aynen. Aynen. Çocuk neden fiilden önce geldi? Önceki derste de anlatmıştık ya, gelebilir demiştik. Fark etmez. O anlamı bozmaz. Önemli olan harekedir. Harekeyi bozmazsan, veleduyu veled yapmazsan veled nesne olmaz yani. Öne de gelebilir. O da isim cümlesi olur demiştik ya. Şimdi bakın dersi okulda yazdım. Keteptu yazdım. Şu tu ben anlamına geliyor. Dersi yazdım. Nerede? Fil medreseti. Bakın medrese okul demek. Nereden türemiş bu? Dersten türemiş. Ders yapmak. Yani ders, medrese dersin çok yapıldığı yer manasında. O zaman ne diyeceğim hocam? Ficer el medreseti mecrur. Bu kadar. Dersi sabah yazdım. Yani şimdi bak bazen de böyle sabah kelimesini es sabah görüyor musun? Sabahın başında böyle ficeri olursa hani biz Türkçe'de leyin, layın diyoruz ya böyle sabahleyin, öğleleyin, akşamleyin diyoruz ya. Ha, işte bu sabahın önüne gelince böyle de bir anlam veriyor. Hocam fi olmasaydı sabah da tek başına sabahleyin olmaz mıydı? Olurdu. Ama özellikle bazen böyle fi ne oluyor arkadaşlar? Önüne gelip böyle bir anlam verdiği de olabiliyor. Peki arkadaşlar bir cerimiz daha var. Birkaç cerimiz daha var daha doğrusu. Şimdi ila. E, A, Y, Ya. Hocam ne demek E, A, Y, Ya? Hiçbir şey anlamadım. Bak sen Türkçe'de ev dersin ama bir de eve dersin. Eve, okulla. Bak L, La, Y, Ya. Hani hastaneye, işte masaya, işte anneye, e, a. Genellikle böyle bir yere varıyorsun bu cerin sonunda. Arkadaşlar şimdi ben bir iki dakika erken girmeniz için dersinizi erken açtım. Hani girişleriniz kolay olsun diye 40'ta açmadım. Şöyle buçukta açmadım. Biraz daha erken açtım. Özür dilerim buçuk diyorum ya. 8'de tam açmadım. Dolayısıyla şimdi 36 geçiyor. Benim dersimi sonlandırdı. Biz şey yapalım. Devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlarınıza lütfen uyarın. 8.50'deki derse girsinler. Olur mu arkadaşlar? Şimdi beni atacak. 8.50'de orada A grubu yazacak. Oraya ya buradakiler girdiği gibi bir tecrübelerini oradan yardımcı olsunlar arkadaşlarımıza. Olur mu? Tamam, burada 50'de burada tekrar devam edeceğiz inşallah.